Herkese merhaba. Biz bugün Gelinkaya'ya geldik, Urla'ya. Dönüş yolundayız. Sabah hava bayağı kapalıydı. Kasvetliydi. Şimdi hava çok güzel. Birkaç arkadaş aramıza yeni katıldı bugün. Çok mutluyuz onları tanıdığımız için. Diğer arkadaşlarımız da bugün hava durumundan sanırım tedirgin oldular, gelmediler. O yüzden bugün 5 kişiyiz. Şöyle denizi göstereyim size. Artık yaz geldi. Oldukça keyifli. Allah'tan güneş çok cayır cayır yakmıyor bizi. Biz yine de güneş kremlerimizi sürdük. Çok mu hızlı gidiyorum ne? Biraz kızları çekeyim. Bugün fazla fotoğraf çekemedim. Birkaç fotoğraf var. Bir de bu video olacak. Bugünkü paylaşım bu kadar. Önümüzdeki haftada tur düşünüyoruz. Kısmetse tabii. Herkes özel işlerini ayarlasın. Okullar kapanmadan önce çocuklar okuldayken son turumuzu yapalım. Yaz döneminde de yaz akşamları farklı etkinlikler, farklı turlar olabilir. Bunlarla ilgili etkinlik programlarını diğer arkadaşlar ayarlayacak. Ben yaz döneminde yokum. Çalışıyorum çünkü. O yüzden şimdilik bugünün, bu haftanın hatta ve önümüzdeki haftanın tadını çıkartacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.